Söylemedim ben size, değil mi? Ton dört diyor. Senin soruyu atladık ya. Kusura bakma. Gölgeler içindeki kadın. Ee, şeye daldık. Spoiler falan olmasın dedik. Araya laf kaynadı, unuttuk onu. Onu söyleyeyim. Ee, Edwin VanCleef vardır. Hearthstone oynayanlar bilirler. Rogue'ların Legendary'si. Ee, Warcraft oynayanlar da işte şeyin Defias Brotherhood'un e, başı olan bir şey e, abi. Bunu biz e, bundan önceki şeyde öldürüyoruz. Deadmines'ın revamp görmediği şeyde. Yani Kataklizm'den önceki Deadmines'ta biz Edwin VanCleef'le kapışıyoruz ve onu öldürüyoruz. Ee, Edwin VanCleef'in hikayesi çok şey, e, enteresan bir hikaye. İşte bu Stormwind birinci savaştan sonra orklar tarafından yıkıldıktan sonra Stormwind yeniden inşa ediliyor. Bu adamın da bir inşaat şirketi gibi bir şeyi var. Ee, bunu yapıyor Stormwind'i tekrardan. Ama kral istiyor ki hani yaptığı şeylerin iyiliklerini bağışlasın. Ee, yani sonuçta zor bir savaştan geçtik falan. Bu da diyor ki yok, ben paramı isterim. Hani şey gibi, nasıl diyeyim, bizdeki e, Türk ustaları gibi parayı peşin isterim ben falan diyor. Ben feragat etmem diyor falan. Orada bir parasal anlaşmazlıklar kaynaklandıktan sonra bunu yapan sen misin diyerekten bir hırsızlık birliği kuruyor. Ben hakkım olana hakkımda alırım diye. İşte Defias Brotherhood'un başına geçmiş oluyor. Ee, o gölgeler içinde gördüğümüz kız e, onun kızı ama oyun boyunca Westfall'daki bir cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Westfall'a Elwynn Forest tarafından girdiğiniz zaman girdikten yaklaşık şöyle bir yüz metre falan ileride bir tane cinayet mahalliyle karşılaşıyorsunuz. Aslında Westfall'daki quest zincirinin tamamı o cinayet mahallindeki cinayeti çözmek üzerine. Ee, sizin işte o kutunun altına saklanmanız bilmem ne de e, normalde Deadmines'ta, şu anki Deadmines zindanında boss olarak karşımıza çıkan e, şeylerin e, bu Edwin VanCleef'in kızı Vanessa VanCleef ile anlaşma zemini araması ve anlaşmayı sağlaması. Onların üzerine geçiyor hep. Mesela o ilk mağaraya girdiğiniz kutuda e, birinci boss Deadmines'taki. İsimlerle aram iyi değil ama Glubtok olabilir mi? Şuradan bakalım.
Vay be, bende de ne hafıza varmış yani Guluptok. Mesela Guluptok'la görüşüyor. Ee, o kutunun içerisinde. İşte diyor ki ben sana diyor bazı güçler bahşedeceğim falan. Hatta orada şeyi soruyor. Ee, you have two option diyor. One is to die. Yani biri ölmek, biri de şey e, güçlü olmak. Hangisini tercih edersin diyor. O da gerizekalı bir ogre. Ölmek hoş değil diyor. Ben diyor şeyi ter, gücü tercih edeyim o zaman falan diyor böyle. <laughs> Kendi aptallığını gösteriyor falan. Ondan sonra mesela şeye gidiyorsunuz. E, bir Mage Tower vardır şurada. Onu göstereyim size. Westfall burada. Şurada bir Mortwakes Tower var. Bu Mortwakes Tower'ın en üst katına çıkıyorsunuz. Orada da e, Deadmines'ın ikinci boss'u Helix Gearbreaker. Bununla konuşuyorsunuz. O da diyor ki işte şeye, adı neydi oranın? Moonshire, Moonbrook. Moonbrook'ta e, milleti topla bir konuşma yapacağım diyor. Onları halka karşı kışkırtıyor falan. Ama hep gölgelerin içerisinde konuşuyor. Kim olduğunu bilmiyoruz normalde. Sonradan anlaşılıyor ki e, bu Sentinel Hill'in içerisinde e, şeylerin Farmer Saldian'lar var Westfall'da. Onların daha küçükken buldukları bir kız çocuğu. Onları büyütmüşler. Adını da Hope koymuşlar. Umut. Aslında o küçük kız e, hem o baştaki cinayette e, şeyleri öldüren, Westfall'un girişindeki karı kocayı öldüren e, kızmış. Hem de Edwin Van Cleef'in kızı. Sonra gerçeği biz geçmişe giderek anlıyoruz, öğreniyoruz. E, bizim gibi bir grup geliyor, Edwin Van Cleef'i öldürüyor. Sonra onun kulübesinden bir tane küçük bir kız çocuğu çıkıyor. Babasının ölüsünün üzerinde ağlıyor. Baba ne olur uyan falan gibisinden. E, ondan sonra da intikam yemini etmiş. İşte o kız yıllar sonra büyümüş ve bize karşı savaş açıyor. Yani o gördüğün kız şey e, karaltı Edwin Van Cleef'in kızı Vanessa Vancleef. O hikaye çok güzeldir. E, hatta biz sonradan işte anlıyoruz olayları. Tekrar Sentinel Hill'e dönüyoruz. Orada Admiral var bir tane. Onunla konuşacakken artık Vanessa Vancleef şey yapıyor. E, Hope, herkes onu Hope olarak bilirken çıkıyor kulübeden. İşte benim babam da öldürüldüğü zaman ben bu acıları çekmiştim falan filan. Şimdi işte anlayabiliyor musunuz gibisinden bir şeyler söylüyor. Şey de şaşırıyor. Çünkü yanında büyümüş. Hatta biz bile şaşırıyoruz. Neden şaşırıyoruz? Çünkü eee, Ondan aldığımız bir quest'i hatırlarsanız şey yapıyoruz. Sentinel Hill'ın etrafındaki e, evsizlere yemek götürüyoruz. Onların karınlarını doyuruyoruz. Yani Stormwind Krallığı'nın bile sahip çıkmayıp Sentinel Hill'in içine almadığı, etrafına duvar ördüğü evsizlere yardım eden bir kız aslında Hope orada. Yani bizim gözümüzde bize öyle gösteriliyor. Ama daha sonradan tutup da işte e, yok işte şey ben Vanessa Van Cleef'in kızıyım falan deyince e, biz şaşırıyoruz. O kadar iyi bir kızın bu kadar kötü karakterli olmasına sonradan. Yani o karaltının ona ait olmasına. Artı e, cinayet sebebini de şey olarak söylüyor işte, aslında hala içinde bir iyilik olduğunu da şuradan görüyoruz. Ee, oradaki amiral şeyi soruyor. Ya her şeyi anladım tamam diyor. Yani sen babanın öcünü alıyorsun ama orada öldürdüğün, yani o ilk cinayeti çözmek istediğimiz farmerları kastederek. Ya onları niye öldürdün ki diyor yani falan. Ee, onlar tanımışlar ee, Vanessa olduğunu onu, yani Edwin Van Cleef'in kızı olduğunu. Ee, bana da onları öldürmekten başka çare kalmamıştı. Yani benim şeyimi ele vereceklerdi diyor. Ee, ayrıca diyor onların diyor ölümünden de diyor hiç diyor şey e, duymadım diyor. Yani mutluluk duymadım zaten. Onu da bir dipnot olarak belirtiyor. Yani işte Blizzard'ın e, Alliance'la Horde mesela iyi kötü ayrımı nasıl yok? Yani e, birimiz Lok'tar derken birimiz For the Alliance diyebiliyoruz mesela. Ya da ne bileyim geçen yayında da anlattım. Garrosh'un kötülüğünü konuşuyorduk ama Garrosh'un Thrall'la yaptığı Mak'gora'da anlattıkları yüzde yüz doğru. Yani ben diyor bunu şeyim için yaptım diyor. E, Horde'um için yaptım diyor. Kendi birliğim için yaptım diyor. Ya da ne bileyim işte Arthas'ın kendi insanlarını kırması Stratholme'da. Kötü gözüküyor ama bir amaç uğruna yapıyor.
Insects deserve to be crushed.
Öyle yani. Vanessa'nın şeyi de.